Çok kıymetli basın mensupları, değerli katılımcılar, her birinizi bu güzel karlı bir günde sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Malum yirmi bir Ocak Cuma günü Sakarya Büyükşehir Belediyesi otobüsünde meydana gelen kalp krizi hakkında sizlerle konuyu paylaşmak istiyorum. Bir yolcumuz belediye aracımızda, otobüsümüzde kalp krizi geçirdi. Yolcular durumu şoföre aktardı. Şoför hızlıca karar vererek güzergahını değiştirdi ve hastayı acil servise götürdü. Yolculuk esnasında kalbi duran hasta hastanede şükürler olsun tekrar hayata döndürüldü. Biz de bugün sizlerin huzurunda bu çalışma arkadaşımıza karınca kaderince hem yaptığı işten dolayı tebriğimizi, centilmence davranıştan dolayı kendisine olan muhabbetimizi ve de çok kısa bir şekilde ödüllendirmemizi gerçekleştireceğiz. Yine Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin Ulaşım Daire Başkanlığı'nda görevli çalışanları bu tip olağanüstü durumlara karşı her zaman hassasiyetle davranmıştır ve davranmaya devam edecektir. Daha önce şoförümüz Ali Kemal Aktaş durakta kalp krizi geçirdiğini fark ettiği yolcusunu güzergah değiştirerek acil servise ulaştırmıştır. Yine şoförümüz Tekin Çakır trafikte alev alan bir araca müdahale için seferini durdurmuş. Kendi aracındaki yangın söndürme ekipmanıyla itfaiye gelene kadar yangına müdahale etmiştir. Bu da centilmence bir davranıştır, insani bir davranıştır. Bundan dolayı kendisini bu hareketinden dolayı hem tebrik ediyoruz hem de çok cüzi bir miktarda inşallah ödüllendireceğiz. Engelli bir vatandaşın inmek istediği durakta ve yolunu karşısına geçinceye kadar destek veren bu Merve Fet çalışanımıza da ödüllendirmeye ve de ona karşı taltif etmeyi hak kazanmıştır. İnşallah Sakarya Büyükşehir Belediyesi ulaşım camiasında her zaman için vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edecektir. Bugüne kadar yanında olmuştur. Bundan böyle de yanında olmaya devam edecektir diyorum. Her birinize saygılar sunuyorum.